Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikinci dereceden fonksiyonların grafiği olan parabolü işleyeceğiz. Yani ikinci dereceden fonksiyonların grafiği bir parabol belirtir. Mesela şu İstanbul Boğazı'ndaki ayakların altındaki şu kablolar bir nedir? Şu kablonun şekli bir parabol belirtir. Hani diyorlar ya hayatımızın neresinde kullanıyoruz hocam diye. İşte burada size ispatı. Şimdi devam edelim. Öncelikle ikinci dereceden fonksiyonun bir tanımını yapalım. A, B, C birer reel sayı olmak üzere A kesinlikle sıfırdan farklı olacak. Fx eşittir ax'in karesi artı bx artı c fonksiyonu ikinci dereceden bir bilinmeyenli fonksiyondur. Peki bu fonksiyonun grafiğini ya da fotoğrafını çekip çıkış çıkış çekip görüntüsüne bakmak istediğimizde bir parabol belirtir. Yani bu fonksiyonun grafiklerine ise parabol denir. Şimdi ya kollar böyle yukarı doğrudur ya da aşağı doğru böyle bükmüştür. Öğreten sorumuzla devam edelim. Şimdi biz bu fonksiyon fx fonksiyonun yani ikinci dereceden fonksiyonun ax artı ax kare artı bx artı c olduğunu gördük ve bunun grafiğinin de bir parabol olduğunu belirttik. Öyle değil mi? Parabol olduğunu belirttik. Parabol olduğuna göre demiş a çarpı b kaçtır? Buraya bakıyorum. X'in 3. dereceden olduğunu görüyorum. Kesinlikle bunu kabul edemem. Neden? Bir parabol belirttiğine göre bu fonksiyon kesinlikle ikinci dereceden olmalı. O zaman bunun katsayısı 0 olmalı. Bunu 0'a eşitlediğimde a eksi b eksi 1 eşittir 0 olduğunda a eksi b eksi 1 karşı tarafa giderse a eksi b 1'e eşit olacak. Ve bu fonksiyon kesinlikle ikinci dereceden demiştim. O zaman burada bu x'in derecesi 1 olduğuna göre o zaman bu x'in derecesi kesinlikle 2 olmalı. Yani a eksi 1 kesinlikle 2'ye eşit olmalı. Buradan eksi 1'i yine karşıya atıyorum. Bir artı olarak gider ve buradan da a 3 olacaktır. Götürüp şurada yerine yazıyorum. 3 eksi b eşittir 1 ise eksi b'yi bu tarafa, 1'i de bu tarafa atıyorum. Yani içler dışlar, içler dışlar diyorum. 1'i karşı tarafa atıyorum. 3 eksi 1, eksi b de karşı tarafa artı olarak gider. Yani b buradan 2 olacaktır. Ben b'yi de buldum. A'yı b'yi çarpıyorum. 3 çarpı 2'den a çarpı b 6'ya eşit olacaktır. Devam edelim. Parabolü çizmek için Bazı noktalarını ve kollarının yönünü tespit etmeliyiz. Eksenleri kestiği noktalar. Eksenleri kestiği noktalar öncelikle x'e 0 verip y eksenini, y'ye 0 verip x eksenini kestiği yere ulaşmam gerekir. Peki ben buna nasıl ulaşacağım? Mesela bir fonksiyonun grafiği, yani burada fx bunu bir de örnekte görelim. Şimdi bize verilen bu fonksiyonu y eksenini hangi noktada kesecektir birlikte bakalım. Bunu öğrenmemiz için fx eşittir x kare eksi 5x artı 4. Ne demiştim? Y eksenini kestiği noktayı bulmam için x'e 0 vermem gerekiyordu. Öyleyse x'e 0 verirsem, yani fx fonksiyonunda götürüp 0'ı yerine yazdığımda 0 eksi 0 artı 4'ten, yani y neye eşit oldu? 4'e mi? Bu fx dediğim şey zaten y'ye eşit değil miydi? Buradan y ekseni 4'e eşit olduğunu gördüm. Bu fonksiyon x eksenini hangi noktalarda kesecektir? Peki bunu bulmak için ne yapıyordum? Y'ye 0 veriyorum bu sefer. Y'ye 0 verip x'i bulmam gerekiyor. Yani x eksenini kestiği noktaları bulmam gerekiyor. Bulalım sizlerle beraber. Y'ye 0 verdim, eşittir x kare eksi 5x artı 4. Normal ikinci dereceden denklemi açıyormuş gibi, çarpanlara ayırıyormuş gibi açalım. Bu 4 1'e 4'e 1 diye açılır. Eksi 4 x'e x. Ne oldu yani? X eksi 4 çarpı x eksi 1'den bunu 0'a eşitlediğimde birinci köküm 4, ikinci köküm ise 1. Yani burada x eksenini hem 4'te hem de 1'de kesecektir bu fonksiyon. Devam edelim. Kolların yönü nasıl olurmuş birlikte yorum yaparak gidelim. Şimdi fx fonksiyonu verilmiş fonksiyonu için a baş katsayısının işaretinin kolların yönünü belirler demiş. Yani buradaki a'yı görüyoruz. A eğer ki sıfırdan büyükse, yani pozitif ise kollar yukarı doğru. A sıfırdan küçük ise kollar aşağı doğru olacaktır. Buraya bakıyorum. Fx mesela örnek vermiş. Fx eşittir eksi x'in karesi artı 2x artı 1 parabolü. Bakıyorum a'nın, yani x karenin baş katsayısı olan a A eksi 1 yani sıfırdan küçük olduğu için aşağı olmayacak mı yönü? Olacaktır. Peki fx fonksiyonu eşittir 3x kare artı 5x eksi 1 parabolünün kolları ne yönde olacak? A buradan 3 değil mi? X karenin baş katsayısı 3 değil mi? Bu ne olacaktır? Sıfırdan büyük olduğu için kollar yukarı doğru olacaktır. Devam edelim. Parabol üzerindeki her nokta parabolün denklemini sağlar. Bu ne demek? Şimdi bir parabol, yani şu şekilde çizdim mesela. Bu parabol herhangi bir nokta üzerinde, yani bu parabolün üzerinde bir nokta aldığımda bu denklemi kesinlikle sağlayacaktır. Bununla ilgili bir de örnek bakalım. Örneğimizde fx fonksiyonu eşittir ax'in karesi eksi 2a artı 3 çarpı x artı a artı 1. Fonksiyonun grafiği a eşit a 3,4 noktasında geçtiğine göre a kaçtır? Ben ne biliyorum? Bu nokta bu parabol üzerinde ise bu denklemi de sağlıyor demedim mi notta? Dedim. O zaman ne yapıyorum? Uyguluyorum. Şimdi buradaki bu a 3'e 4 noktası 3x'i y de 4'ü temsil etmiyor mu? Yani x eşittir 3, y de eşittir 4. Götürüp denklemde yerine yazıyorum. Bu denklem, yani bu fx fonksiyonu y'ye eşit değil mi? Eşit. Y'ye 4 verdim. 4 eşittir a, x'e de 3 verdim. 3'ün karesi eksi 2a artı 3 çarpı 3 artı a artı 1. Bakın tek bilinmeyenli bir denklem oluşturdum. Buradan devam ediyorum işlemime. 9a eksi bu 3'ü dağıtıyorum. Eksi 6a eksi 9, şuradaki eksiği de unutmuyorum tabii, eksiği de dağıtıyorum. Artı a artı 1. Bu da 4'e mi eşit? Bakın 9a'dan eksi 6a'yı çıkarttığım zaman 3a. Bir de burada var a. Etti sana 4a. Eksi 9 artı 1'den eksi 8 olmayacak mı? Şurası da 4. Eksi 8'i karşıya atıyorum. 12 olmayacak mı? Artı. Artı olarak geçer. 8, 4 daha 12. Buradan 4a'ya eşit olduğu için her tarafı 4'e bölersem 12 bölü 4 eşittir. 4a bölü 4'ten a buradan 3 olacaktır. Yani cevabım Edirne. Devam ediyorum.
Öncelikle şimdi bize bir parabol sorusu sorulmuş. Yanda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir demiş. Yani şu fonksiyonun grafiği verilmiş, öyle değil mi? Bu fonksiyonun grafiği verilmişse. Ben ne biliyorum? Buna göre bir kere şu noktadan geçtiğini görüyorum, öyle değil mi? Yani şu eksi 1'e 0 noktası, şu da 8'e 0'a 8 noktası değil mi? Yani bu fonksiyon şu iki noktada sağlayacak mı? O zaman birlikte yapalım. Yani 0'a 8 noktasında bu fonksiyonu sağlıyormuş ya. Bu nokta için x'e 0, y'ye de 8 vererek fonksiyonumda yerleştirim. Bunun y'ye eşit olduğunu daha önce de size söylemiştim. Yani fx eşittir y olacaktır. Buraya götürüp yerine yazıyorum. X'i 0 verdiğimde burası sıfırlanmıyor mu? Sıfırlanıyor. X'e yine 0 verirsem burası da sıfırlanıyor. Bir n mi kalıyor? O zaman y dediğim şey 8'de değil mi? Y eşittir 8. Buradan sadece n kalmadı mı? O zaman n neye eşit oldu? 8'e eşit oldu. Bir de benim bildiğim bir tek şu nokta kaldı. Başka kullanabileceğim bir şey yok. Eksi 1'e 0 değil mi? Eksi 1'e 0 noktasını bir de fonksiyonda yerine yazayım. Yani x'e eksi 1, y'ye de 0 vereyim. Y'ye 0 verdim. Yani bu fonksiyonu 0'a eşitledim. Eksi 1'i de yazayım x yerine. M eksi 2, eksi 1'in karesi artı m'in karesi eksi 1 artı 8. N'i bir kere buldum. Şimdi devam edelim. Buradan bir tek fark ettiyseniz sadece m kaldı. Açalım. Eksi 1'in karesi zaten 1 olmayacak mı? Yani pozitif olarak m eksi 2 çıktı. Artı diyorum. M'in karesi eksi, pardon burası eksi olacak. Eksi m kare olacak ya, hani bunu eksiyle çarpıyorum. Artı 8. Burası da 0 eşit olmadı mı? Şuradaki eksiği görmekten gıcık alıyorum. O yüzden hepsini karşı tarafa atıyorum. Şimdi eksi m kare karşıya artı olarak gider. Bu eksi 2, eksi 2 ile 8'i topladığımız zaman 6 olmayacak mı? 6'yı da karşı tarafa attım. M'yi de karşı tarafa attım. Eksi m eksi 6 olmadı mı? Burası artı 6 tabii karşıya giderken eksi oldu. Buraya kadar tamam mı? Buraya kadar geldik. Şimdi normal ikinci dereceden denklemin çarpanlara ayırması şeklinde açalım. Burası ne diye açılacak? Eksi 3'e 2 şeklinde açılacak. Yani artı 2 şeklinde. Yani burası farklı bir renk alayım. Şu şekilde m eksi 3 çarpı m artı 2. Bu da neye eşit olacak? 0'a eşit olacak. Buradan m 3'e eşit. Bir de m eksi 2'ye eşit. Yani iki tane m buldum.
Şimdi ben ne biliyorum bakın. Bu parabolün şekli kollar aşağı doğru değil mi? Kollar aşağı doğru. O zaman m eksi m eksi 2 yani şurası. Burası kesinlikle ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Sıfırdan küçük olacaksa ben burada 3'ü götürüp yerine yazıyorum. 3 eksi 2 sıfırdan küçük mü? 1 sıfırdan küçük mü? Değil. O zaman 3'ü almıyorum. Eksi 2'yi götürüp yazayım. Eksi 2'yi yazayım. Eksi 2 eksi 2 sıfırdan küçük mü? Eksi 4. Evet, o zaman şartımı sağladı. Benim parabolüm aşağı doğru olduğu için m eksi 2'yi kabul ediyorum. Neyi de buldum? M artı n'i istiyor. Hala işlemim tamamlanmadı. M artı n diyor. Eksi 2 artı 8'den burası ne olacaktır? 6. Cevabım Denizli. Geçiyorum. Şimdi parabollerin bir de şu ikinci dereceden bir denklem değil mi? Evet. Nereden anlıyorum? X'in ikinci dereceden olduğunu görüyorum. Şimdi yorumsal, bir de burada aslında yorumsal bir şeyler öğreneceğiz. İkinci dereceden bir denklemin önce bir diskriminantını görmemiz lazım. Ondan önce ikinci derecedendeki bu parabol acaba x eksenini kesiyor mu, kesmiyor mu? Ya da keserse nasıl kesecek? Bunu nasıl anlayacağım? Birlikte görelim. Öncelikle bu diskriminantı bulmam lazım. Bunu bulduktan sonra x eksenini kesiyor mu, kesmiyor mu birlikte inceleyelim. Şimdi birinci olarak diskriminant sıfırdan küçükse normalde ikinci dereceden kesinlikle hani reel kök yoktur diyorduk, öyle değil mi? Reel kök yoktur. Reel kök yoksa x eksenini kesmez derim. Burada mesela bir örnek vermiş. Y eşittir x'in karesi eksi 2x artı 5 parabolünü inceleyelim. Mesela diskriminant eşittir b'nin karesi eksi 4ac'den yani eksi 2'yi burada yerine yazdığım zaman ne görüyorum? Diskriminant sıfırdan küçükmüş. O zaman ne diyorum? Kesinlikle x eksenini kesmeyecek. Görüyorsunuz x eksenini kesmiyor. Yani şuraya değen bir şey görüyor musun? Hayır. Y eksenini kesiyor ama x eksenini kesinlikle kesmiyor. Neymiş? Diskriminant sıfırdan küçük olduğunda parabol kesinlikle x eksenini kesmeyecek.
İkinci olarak diskriminant sıfıra eşit ise parabol x eksenine teğettir. Burada biz buna ne diyorduk? Yani diskriminant sıfıra eşit olduğunda biz ne diyorduk? Çakışık iki kök vardır diyorduk. Çakışık iki kök birbirinin aynısı köktür. Peki birbirinin aynısı olan köke bakalım. Mesela şurada x'in karesi eksi 2x artı 1. Hocam şimdi bize böyle bir fonksiyon verildi. Ben diskriminantını buldum. Sıfıra eşit dedim. Bu fonksiyon yani y eşittir x kare eksi 2x artı 1. Bunun kestiği noktayı bir noktada kesmiyor mu? Bulalım, bir noktayı bulalım. Bu nasıl açılıyordu? Yani çarpanları ayırıyorduk. Eksi 1'e eksi 1. Yani x eksi 1'in karesi mi? Yani x eksi 1, x eksi 1. Bu da x eksi 1'in karesi sıfıra mı eşit? Yani ikinci dereceden denklemlerde bunları görmüştünüz daha önce. Buradan ne görüyorum? X 1'e eşit. Yani hocam bir tane kök var. Niye iki tane kök diyorsunuz da diyebilirsiniz. Yani aranızdan bazıları bunu söyleyebilir. Şimdi arkadaşım ikinci dereceden bir denklem ise iki tane kökü olmak kesinlikle zorundadır. Neden mi? İkinci dereceden adı üstünde ikinci dereceden, ikinci derecedenin her zaman iki kökü vardır diyorum. Unutmuyorum, buna dikkat edelim. Devam edelim. Diskriminant sıfırdan büyük ise parabol x eksenini iki farklı noktada x1, x2 diyelim bunlara, noktada kesecektir. Diskriminant sıfırdan büyük dediğimizde ne diyorduk? İki reel kök vardır diyorduk ikinci dereceden denklemde. Bu da parabolde de iki tane noktadan x eksenini kestiği anlamına geliyor. Y eşittir x kare eksi 6x artı 8 parabolünü inceleyelim. Diskriminantını aldım. B'nin karesi eksi 4ac. Buradan ne oldu? Sıfırdan büyük oldu. Buraya kadar gördüm. Sıfırdan büyükse ne diyorum? O zaman bunu normal çarpanlara ayırıp iki tane kök olduğunu görüyorum.
Şimdi öğreten sorumuzla devam edelim. X kare eksi m artı 1 çarpı x artı m artı 4 parabolü x eksenine teğet olduğuna göre m'nin pozitif değeri kaçtır? Şimdi bize verilen bu parabol fonksiyonu x eksenine teğet olduğunu söylemiş. O zaman ben ne biliyorum? Diskriminantın sıfıra eşit olduğu durumunda parabol x eksenine teğet olacaktı. Şimdi devam edelim. Diskriminantı öncelikle bulalım. B'nin karesi eksi 4AC, sonra sıfıra eşitleyelim.
B dediğim şey m artı 1, 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı m artı 4. Düzenleyelim. M'nin karesi artı 2m artı 1 eksi şu eksi 4'ü paranteze dağıtıyorum. Eksi 4m artı eksi 16. Buradan tekrar düzenleme yapalım. M'nin karesi burada 2m, burada eksi 4m'den eksi 2m. Burada 1 artı 1, burada eksi 16 var. Buradan da eksi 15 olacak. Bunun da sıfıra eşit olduğunu bize x ekseni t derken söylemiştir. Şimdi bunu normal çarpanlara ayıralım. Eksi 5'e artı 3 şeklinde ayrılır. Buradan da m eksi 5 çarpı m artı 3 eşittir sıfırdan. M buradan 5, diğer m de eksi 3'e eşit olacaktır. M'nin pozitif değeri dediği için de ne olacaktır? Pozitif değer m eşittir 5. Devam edelim. Parabolün tepe noktası. Şimdi gitgide parabolün içine giriyoruz. Yavaş yavaş parabolün asıl sorularına geçeceğiz. Fx eşittir ax'in karesi artı bx artı c parabolünün tepe noktası T, R'ye K ile gösterilir. Parabolün tepe noktası T, R'ye K şeklinde böyle bir nokta belirttiğini, tepe noktası böyle bir nokta ile gösterildiğini söylüyoruz. Şimdi parabol kolları böyle ya aşağı doğru ya da yukarı doğruydu. Yukarı doğruyken en alttaki şu noktaya tepe noktası diyorum. En üstteki şu, yani parabolün kolları aşağı doğruyken en üstteki noktaya ise tepe noktası diyorum. Tepe noktası R'ye K şeklinde gösterir dedik. Ve R'yi nasıl buluyoruz? Eksi B bölü 2A ile bulunur. K ise götürüp R'yi bulduğum R'yi götürüp fonksiyonda yerine yerleştirdiğimde buluyorum. Ben size şimdi ezbere anlattım. Şimdi çizim yaptım. Size mantığını anlatmak istiyorum. Mantığında öncelikle iki tane kök yok mu şurada? X1 ve x2. Buradaki R bu x1 ve x2 kökünün, yani iki kökünün tam ortasında yer alacaktır. Yani bu R dediğim şey bu parabolü tam olarak ikiye bölecektir. İki parçaya eşit bir şekilde bölecektir ve bu iki parça birbirine eşittir.
Orta kısımda olduğu için ne biliyorum? Analitik geometriden yeni çıktık. Bu iki nokta arasındaki orta noktayı nasıl buluyorduk? X1 artı x2 bölü 2 şeklinde. Peki x1 artı x2 neydi? Nereden hatırlıyorum? X1 artı x2 ikinci dereceden denklemlerde eksi b bölü 2a, pardon, eksi b bölü a'dan buluyordum. Şimdi normalde x1 artı x2 neydi? Eksi b bölü 2a. Peki bu r dediğim şey bu iki kökün tam ortası değil mi? O zaman pardon şurası a olacak. Tam ortası olduğu için her tarafı 2'ye bölerim. Bu da 2a şeklinde olacaktır. Yani mantıken bu şekilde. Peki r'yi bulduktan sonra götürüp fonksiyonda yerine yazdığımda k'yı da bulmuş olacağım. Şimdi devam edelim. Böyle basit sorularla asıl tepe noktası nasıl bulunur birlikte inceleyelim. Şimdi bize bir fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonun tepe noktasını nasıl buluyorduk? Önce tepe noktası R'ye K şeklindeydi. R'yi nasıl buluyordum? Yine yani şimdiden biraz eliniz alışsın diye yazıyorum. Eksi b bölü 2a. Buradaki eksi b dediğim yani eksiyle çarpacağım 2'yi. Eksi 2 bölü a da zaten 2 idi. 2 çarpı 1'den ya pardon 1'di. Buradan birbirini götürecek ve eksi 1'e eşit olacak r. Peki k neydi? K neydi? Götürüp fonksiyonda yerine yazacaktım. Eksi 1 götürüp fonksiyonda yerine yazalım. Fx, f eksi 1 eşittir. Eksi 1'in karesi artı 2 çarpı eksi 1 artı 5. Buradan 1 eksi 2 artı 5 yani eksi 1 artı 5 buradan 4 olacaktır. Yani ben K'yı tepe noktası dedim. R'yi bulmuştum. Eksi 1. Fonksiyonda götürüp yerine yazdım. 4 buldum. Tepe noktası bu fonksiyon için eksi 1'e 4. Bu fonksiyon için ise R neydi? Eksi B bölü 2A'ydı. Buradaki A dediğim şey eksi 4. Eksi ile çarptığım zaman zaten 4 bölü 2 çarpı A dediğim şey 1'di zaten. Birbirini götürür 2 bulurum. F, R dediğim yani K'ya eşit olduğundan götürüp 2'yi yerine yazdığımda 4 eksi 4 çarpı 8 4 çarpı 2 artı 8. Buradaki 8 eksi 8 artı 8 birbirini götürecek. K dediğim yani F, R eşittir.
K dediğim şey 4'e eşit olacak. Yani tepe noktası, buranın tepe noktası 2'ye 4 olacaktır. Şimdi öğreten sorumuzla devam edelim. Fx eşittir x kare eksi mx artı m eksi 5 fonksiyonunun tepe noktası t 1'e k olduğuna göre demiş. M eksi k nedir? Şimdi bize ne vermiş? Tepe noktasının r'sini vermiş. Yani eksi b bölü 2a 1'e eşitmiş. Bakalım gerçekten r dediğim şey 1. Eksi b dediği zaman m bölü 2a'dan. Buradan içler dışlardan m'yi ne bulurum? 2 bulurum. Yani buradaki a x karenin katsayısı 1 değil miydi? 2. İçler dışlardan 2 çarpı 1'den 2, m 2'ye eşit olacak. Peki k dediğim şey neydi? Götürüp fonksiyonda r'yi yerine yazacaktım. Yani r neydi? 1'di. O zaman f1 diyorum eşittir 1 eksi m'yi bulmuştum artık. Yani asıl m'yi bulmuştum. 2. X'e de 1 dedim. Artı 2 eksi 5'ten buradan 1 eksi 2 artı 2 eksi 5 bunlar birbirini götürecek. Eksi 4 yani k dediğim şey eksi 4 olacak. Buradan k'yı da buldum. Eksi m'den k'yı çıkartacaksam m eksi k eşittir 2 eksi eksi 4'ten buradan 6 olacaktır. Şimdi